Bu sefer yandan giriş yaptık. Arkadaşlar şimdi ne çizdiğimi bilene ne bileyim güzel bir fotoğraf atacağım. Ne çizdiğimi bilene güzel bir fotoğraf. Mesela belki böyle güzel bir ekranlı fotoğraf ya da hareket ettirmeli fotoğraf atarım belki. Şimdi ne çizdiğimi bilene tabii. Öyle kolay değil, kolay değil. Abi biraz kolay çizeceğim. Bir dakikadır.
Çıkabilirsin Naciye. Bana Veysel
Arkadaşlar çizdiğim şeyi bilene bir tane, biraz karmaşık oldu biliyorum. Normalde ilk başta yuvarlak çizecektim. Değiştirdim. Ne çizdiğimi bilene ekran görüntüsü yollayacağım. Bir tane Ferrari yollarım belki. Ferrari ana ekran. Ya da böyle hareket ettirmeli, telefonu salladığınız o nasıl yapılır ben biliyorum. Ondan indiririm. Hadi görüşmek üzere. Biraz karmaşık. Ama bilene gerçekten bir tane arka plan hediye edeceğim.